Erdoğan ne dedi? Emeklilerin bayram ikramiyeleri daha fazla artırabilir mi diye soran gazetecilere, "Siz beni dolduruşa mı getiriyorsunuz" dedi. Bu akıl ne biliyor musunuz? Milletin parasını millete vermek değil, sanki kendi parasını millete dağıtıyormuşçasına yapılan bir hareketin tezahürü. O soruyu gazeteci değil, sana soran millet onun farkında bile değil. Milyonlarca emekli sana her gün, her saat soruyor. Bu emekli maaşlarının, bu bayram ikramiyelerinin azlığından, bizi bu hale düşürmekten utanmıyor musun diyor. Milletin hakkını millete vermeyi dolduruşa gelmek diye tarifleyen bu akıldan ne yapacağız? Bu ülkeyi kurtaracağız. O sandık 23 Mart'ta milletin önüne gelecek. Önce Cumhuriyet Halk Partisi ona boyunun ölçüsünü gösterecek. Hazır mı Cumhuriyet Halk Partisi? Sonra milletimiz kendisini yoksulluğa mahkum eden, yokluğa mahkum eden, memleketin huzurunu kaçıran, bereketini huzuruna kaçıran tek adam rejimini önümüzdeki ilk genel seçimde yine bütün milletçe baş aşağı edip onları göndermeye hazır mıyız? İşte bunların vakti doldu. Bunların vakti doldu. Şimdi yenileşme ve gençleşme zamanı, değişme zamanı, değişme zamanı, değişme. Hayatında, siyasetinde kuralı budur. Vakti dolanlar, pili bitenler gider, öyle değil mi? Zaten dönemi doldu, vakti bitti, yaşı geçti. Bir de söyleyeyim, Ekrem ağrıları başladı, Ekrem ağrıları. Ekrem ağrıları başladı. Bakın sevgili dostlarım, Türkiye bir daha asla muhalefetin yargı yoluyla bastırılıp yok edilmeye çalışıldığı baskıcı bir rejimi bu topraklarda yaşamayacak. Bu bozuk düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Atatürk'ün önümüze koyduğu hedeflerden sapmayacağız.
Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkaracağız. Hem demokraside, hem hukukta, özgürlükte ve adalette, hem de bilimde, teknolojide, üretimde öncü olacağız. Dünyanın tüm milletlerine örnek olacağız. Bizde bu güç var. Bu ülkede bu potansiyel var. Şimdi yargıyı bir silaha dönüştüren iktidara ve onların dediklerini birebir uygulayan savcılara sesleniyorum. Tehlikeli bir yolda yürüyorsunuz. Tehlikeli bir yol açıyorsunuz. Türkiye'de kamu kurum ve kuruluşlarının ihalelerine giren tüm firmaları, o kurumların yöneticilerini de zan altında bırakıyor ve onları da bir örgüt şeklinde bir tasarımın içine dahil ediyorsunuz. Sizin Ekrem İmamoğlu alerjiniz, Ekrem İmamoğlu olan düşmanlığınız ya da birilerinin Ekrem ağrılarından dolayı çektiği sıkıntıdan size verdiği talimatlarınız başka kapılar açıyor. Kamudan ihale alan tüm iş insanlarına sesleniyorum. Çok büyük bir yol açılıyor. Emsal olacak işler açılıyor. Bu hukuksuzluk son bulmazsa bundan sonra Türkiye'de ne bir kamu yetkilisi ne de kim olursa olsun hiçbir iş insanı başına ne geleceğini bilemeyeceği günlere gebeyiz. Bugün olmaz, yarın olur. Bir de bunu ön seçimden önce yapma gayreti içinde olduklarını dile getiriyorlar. Dertleri ne biliyor musunuz? Vatan değil, millet hiç değil. Dertleri kendi koltukları, kendi siyasi bekaları. Bakın ortaya bir diploma meselesi attılar gidiyorlar. Ben olan diplomamla ilgili bütün savunmamı verdim. Vatandaşın olmayan diplomayla ilgili tek bir sözü yok, tek bir sözü. Ve benim burada esasen verdiğim mücadele ne biliyor musunuz? Aslında bugün 35 yıl önce yapılan bir geçiş ve 31 yıl önce alınmış bir diplomayı iptal etme aklı ne biliyor musunuz? Bunların aklı yarın sizin tarlanıza çöker. Yarın sizin tapunuzu elinizden alır. Yarın sizin de diplomanızı alır. Malınıza çöker. Bu akıl öyle bir akıl.